Vay canına. Barbara bütün bir tabak patlamış mısıra sahip olduğu için çok şanslı. Ama onu üzülmüyor. Ama Julie'nin şansı yaver gitmedi. Sadece bir şey. Julie başla. Ben de tam bir fikrim var. Cımbızlarım nerede?
Come on!
Tam gereken. Çok hızlı ve lezzetli oldu. Harika. Sıradaki benim. Şimdi patlamış mısırı çabucak pişireceğim. Vay canına Nick. Şef olarak çalıştığını söylememiştin. Alın, yazın. Bir tava alıyoruz ve içine patlamış mısır taneleri döküyoruz ve birkaç dakikadan sonra tadını çıkarıyoruz. Vay canına, bu ne patlama? Vay canına Nick. Bu gerçekten patlayıcı bir reçete. Patlamış mısır yapmak için kendi yöntemim var. Kola tabasco sosuyla karıştırıyoruz ve en iyi arkadaşınıza veriyorsunuz. Ne oldu? Neden böyle acı? Aa! Tam gereken, teşekkürler Nick. Sıcak sıcak. Ne kadar lezzetli. Barbara ve Nick'te kaç tane jelibon göz var? Ama Jude'da sadece bir tane. Çok az. Evet dedik. Nick, eğer fark etmediysen Julie'nin şaka yapma havasında olmadığı anlamına geliyor. Neden vuruyorsunuz hemen? Nick yine neyin peşindesin? Gözüne ketçap sıkmak mı? Vay canına, çok korkunç. Julie, istersen gözünü yiyebilirsin. Ne? Bu gerçekten mi senin gözün? Evet, al şunu. Aa, benden uzak dur. Barbara dikkat et, Nick'in gözünü yedin. Onu yapma. Seni kurtaracağım. Sabahları canlandırıcı bir fincan kahve. Bu ne? Göz mü? Aa! Sizler çok şakacısınız. Şimdi benim sıram. Ne kadar lezzetli. Onları sonsuza kadar yemeye hazırım. Vay canına, ne bu iştah? Benim sıram. Turbo modunu çalıştırıyorum. Vay canına. Nick, her şeyi bir kere de yedin. Belki paylaşabilirdin kızlarla, çok açlar. Tanecik lütfen. Hayır, benim. Nick, bir seferde bu kadar çok şeker göz yemelisin. Çok geç, artık kızların tüm şakalarını görebileceksin. Ay, o kadar yiyemeyeceğim. Onları benden uzak tutun. Bir tane mi? Bununla başa çıkabilirim. Em, bu ne? Çocuklar toplanın, siz halledebileceksiniz. Ben başlıyorum. Barbara, bu tohum. Onu yememelisin, onu ekmelisin. Dikkat et.
Barbara bak nereye atıyorsun? Şimdi seni geberteceğim. Şimdi büyü. Neden büyümüyor? Barbara biraz beklememiz gerekiyor. Büyümesi için biraz zaman ver. Ben başlıyorum. Önemli olan tadı hissetmemek için çabucak yemek. Ay, ne iğrenç bir şey. Acilen bu korkunç tadı kesmem gerekiyor. Tam o gereken. Ödünç alacağım. Acilen çiçeğimi sulamam gerekiyor. Deprem! Saklanıyoruz. Korkmayın, bu sadece Barbara'nın tohumları. Şimdi Barbara'nın kendi brokolisi var. Aha. İğrenç bir şey. Brokoliden nefret ederim. Korkunç. Barbara'ya yıkanmalısın. Sen de brokoli yemelisin. Hayır, brokoli olmaz. Yine de onlardan nasıl kurtulacağıma dair bir fikrim var. Bakın orada bir ahtapot var. Julie, er ya da geç tüm dolandırıcıların cezalandıracağını biliyorsun. Özellikle Nick bunu senin için hazırladı bile. Hmm, lezzetliydi. Bir daha ye. Hayır, bu iğrenç. Bir dahaki sefere hile yapmayacaksın. Vay canına, patates kızartması. Tüm çocuklar çok heyecanlı. Sonuçta çok lezzetli. Gerçi hayır. Julie biraz şanssız. Sadece küçük bir patatesi var. Hmm, ne kadar lezzetli. Ama çok az. Daha fazlasını istiyorum. Şimdi sıra bende. Barbara bana birkaç patates versene. Ne? En azından bir patates kızartması. Tabii al. Tut. Aha, inandın mı? Of, bekle sen. Bunu sana hatırlatacağım. Julie, Barbara'nın ketçapını yapmak korkunç derecede baharatlı yapmak çok acımasız. Aa, sıcak, acı. Benim suçum ne? Çok iyi. Aa! Barbara hemen sakinleşmen gerekiyor. Ama ketçapla değil. İlgim. Tamam. Bana yeterince ketçap var. Nick patatesine dikkat et, yoksa sende kalmayacak. Ne? Hmm, çok lezzetli. Teşekkürler Nick. Tüm patatesleri yedin. Al bakalım. Nick, üzülme, bir dahaki sefere daha dikkatli olacaksın.
Vay canına, büyük bir paket Pringles. İşte Nick bu kadar şanslı. Barbara'nın bir piramidi var. Bu harika. Jolie'nin sadece bir tanesi var ve o çok küçük. Şimdi bunu düzelteceğiz.
Okay.
Böyle daha iyi. Hmm, ne kadar lezzetli. Nick neden dondun, senin sıran. Ne? Açılmıyorlar. Dikkatli olun, dişlerinizi kırmayın. Görünüşe göre Pringles'ı almayacaksın. Bu durumlar için testlerim var. Dikkatli ol. Sadece birkaç kesik ve o açık.
What?
Bakın. Nick ağzını aç. Böylece Pringles sana uçuyor. Sonunda nefis. Dikkat et Nick, hayır. Ay. Nick iyi misin? Görünüşe göre hayır. Şimdilik en lezzetli cipsleri yemeye başlamayacağım. Vay canına, Barbara ne işte ama? Dikkat et, nereye attığına bak. Hmm, ne kadar lezzetli. Neyi kaçırdım? Nick masanın altında kal. Burada Barbara bomba yapıyor. Jolie eğil. Bunu ikinci kez yapmayacağım. Vay canına, sen hazırlandın ama Nick değil. Çok dinçal gidiyor. Dikkat edin. Barbara kuleyi daha iyi tut. Aha! İşe yaradı. Ne oldu? Julie yine sadece bir şey için şanslısın.
No!
Nick yine aksine. Bir tabak dolusu Skittles var. Vay canına, Barbara'da bir sürü var. Tüm renklerde. Sadece bir tane ve çok küçük. Sessiz olun, bir fikrim var. Julie bunun işe yarayacağından emin değilim ama deneyebilirsin. Vay canına, işte bu harika. Ne kadar iyi.
Awesome!
Vay canına. Hmm, ne kadar lezzetli. Sonsuza dek tek başıma Skittles yemeye hazırım. Vay canına, harika. Nick senin sıran. Nasıl yapabileceğime bakın. Vay canına, senin sürprizlerle dolusun ama biraz daha pratik yapmalısın. Hayır, Skittles'ım. Gerçi kimin daha çok Skittles olduğunu biliyorum. Nick, Barbara'nın senin fikrinden hoşlanacağını sanmıyorum. Önemli olan fark etmemesi. Ellerini çek. Hepsi benim. Hangi zevkten başlasam? Bundan mı bundan mı? Yok, bundan istiyorum. Karar veremiyorum, çok zor. Buldum.
Bu ne? Rengi seçmeme yardımcı olacak bir piyango. Açıyoruz. Buraya gel. Tam gereken. Yeşil. Onunla başlayacağım.
Okay.
Hmm, ne kadar lezzetli. Skittles'a bayılıyorum. Her zevki ve her tadı denemek istiyorum. Acaba ne var? Bu ne? Vay canına. Vay! Bu dev bir Skittles şekeri. Vay canına, ne kadar büyük ve muhtemelen inanılmaz derecede lezzetli. Bu doğru.
Okay.
Çok lezzetli. Vay canına, sürpriz var içinde. Kızlar, ellerinizi getirin. Vay canına Twix, bu çok lezzetli.
What? Okay.
Çocuklar zaten meydan okumaya başlamak için sabırsızlanıyorlar. Önce ben. Dikkatli olabilir misiniz? Bir fikrim var. Aa! Merhamet et. Burada dikkatli ol. Burada her şeyi keseceksin. Hazır. Ops. Hmm, ne kadar lezzetli. Onları sonsuza dek yiyebilirim. Julie, sen çok pissin. Hemen yıkanman gerekiyor. Sıradaki benim. Vay canına, ambalajları çok çabuk çıkardın. Süper. Hmm, ne kadar lezzetli. Ama bir şeyler yetmiyor. Sıcak süt ihtiyacımız olan. Vay canına, bu gerçek bir çikolatalı smoothie. Mükemmel ikili. Şimdi ben. Vay canına, senin gerçek bir Twix değneğin var. Ve şimdi onu yeniden inşa edeceğim. İnşa malzemelerim nerede? Nutella ne gerekiyorsa. Twix'ten gerçek bir gökdelen inşa edeceğim. Niye kızları Twix çubuklarınla yalnız bırakmamalıydın? Aa, neler oluyor? Hayır. Nick, yaralanmadın mı? Ben kasktayım.
Bana böyle şişede jöle hazırlamanızı istiyorum. Tamamdır. Ah, ilk defa görüyorum. Anlaşıldı. Bakalım elimde ne var? Hmm, tam ihtiyacım olan kola. Bakın nasıl yapabilirim. Hmm, gerçekten havalı değil mi? Kola severim. Ya eller olmadan? <laughs> Eğlenceli. Oh, hey. Hayır yapma. Aa, kurtarın bizi. Ah, kendimi iyi hissetmiyorum. Ne kötü bir koku. Aa, üzgünüm, ben kendimi tutamadım. Tamam, bakalım burada ne var? Skittles. Bence bebek onu çok sevecektir. Harika, şimdi de biraz akçaağaç şurubum var. Onu da ekleyeceğim. Hmm, ne kadar tatlı olursa o kadar iyi. Kapağı kapatıyoruz ve şişeyi sallıyoruz. Aa, hayır, şurup yüzünden kapak yapıştı. Berbat. Yardım edin. <laughs> Aa, lütfen. Olmuyor. Biraz daha. Her şey yolunda mı tatlım? Aa, hayır. Bilmiyorum ne yapacağım. Aa, şurup tırnaklarıma böyle yapışmış. Harika. Allah'ım ne yapıyor?
Let's go!
Neyse sorun değil. Asıl önemli olan bebeği doyurmak. Dondurma spreyleriyle böyle kola jölesi yapacağım. Göreceksiniz mükemmel olacak. Büyük anne sen ne yapıyorsun? Challenge'ımız var, uyuma. Bence bu çok fazla. Jöle, reçel veya bal almak daha iyidir. Ben bal seçeceğim. Ah bebeğim, sana geliyor tatlı yemek. Ee, sadece bal mı? Bebeği bununla şaşırtmak mı istiyorsunuz? Aa, sen de göster bakalım. Tamam, göstereceğim. Şef de hile yapmayı biliyor. Tencereye kola dökeceğim. Ve jelibon ayıları ekleyeceğim. Ve jöle elde etmek için jelatine ihtiyacımız var. Neyse ki onu her zaman elimde tutuyorum. Şimdi geriye kalan tek şey karıştırmak ve şişeye geri dökmek. İşte böyle. Böylesi çok daha kolay olacak. Yaşasın. Jöle neredeyse hazır. Çok lezzetli görünüyor. Çok heyecanlıyım. Şişe doldu. Şimdi dondurabiliriz. Bu benim son gelişmem. Süper dondurucu. Bir an geçti ve jöle hazır. Vay be! Bravo şef. Evet biliyorum. Çok kolaydı.
Hı, balı unutma büyük anne. Ay kesinlikle hatırlattığın için teşekkürler. O kadar soğuk ki ben de üşüdüm. Aa, peki ne yapacağım? Ellerimi hissetmiyorum. Aa, tamamdır, ısındı. Tanrı'ya şükürler olsun. Hadi tadına bak. Vay canına, aynı anda üç tane. Hmm, bununla başlayacağım. Çok tatlı. Merhaba ayıcık. Bana ne getirdin? Şimdi öğreneceğim. Vay canına, ballı jöle mi? Çok eğlenceli. Tatlı ve lezzetli olmuş. Hmm, fena değil. Vay canına aşkım, kola. İçinde ne var acaba? Seve seve tadına bakacağım. Aa, jöle. Ve böyle sıkıyorum. Harika görünüyor. Bayıldım. Hoşuma gitti. Çok güzel. Teşekkürler şef. Hmm, başka ne kaldı? Aa, ablacığım. Ablamın jölesi. Vay canına. Aa, içinde şeker var sanki. Ne kadar güzel. Aman tanrım, inanılmaz bir şey. Bu yediğim en iyi jöle. Kesinlikle ablam kazandı. Ya nasıl böyle olabilir? Evet, teşekkürler bebeğim. Sıradaki yemek waffle'lar. Ah, mükemmel seçim. Ne? Ah, anladım. Onları nasıl yapacağımı bilmiyorum ama. Pekala, tamam. Gofretlerin içi böyle hamur yapmak gerekiyor. Un aldık, yumurta ve tereyağı almanız gerekiyor. İşte böyle. Şimdi şeker ve süt ekleyeceğim. Harika. Tamam. Çırpma telim nerede? Burada. Şimdi büyük annem harikalar gösterecek. O kadar çabuk yapacağım ki şaşıracaksınız. Aman tanrım büyük anne, korkutuyorsun biraz. Tamam, neyse benim sıram. Karıştırıcıyla çırpmak daha kolay değil mi? Hmm, gücümüzü topluyoruz ve hayal gücünü göstermek için kendimizi hazırlıyoruz. Harika bir fikrim var. Bence bebek bunu çok sevecektir. Rengarenk waffle'lar yapacağım. Yapabilirsiniz ama benimki daha iyi olacak. Aa evet, bildim. Neden bu kadar gerginsiniz? Sadece Nutella ekleyebilirsiniz ve zafer cebinizde olacak. Ama bunu size söylemeyeceğim. Büyük annem ve şef yemekte iyi olabilir ama Nutella'dan daha iyi bir şey olamaz tabii ki. Hmm, baksanıza çok iyi. Mükemmel. Tadına bakalım. Ah, bu çok lezzetli.
Peki ya bebek? Böyle yapamazsın. Aa, evet haklısın ama sorun değil. Şimdi tekrar yapacağım. Bak onu bir daha yemeyeceksin. Büyükannenin her şeyi kontrol altında tutması iyi bir şey. Ah ne kadar güzel kokuyor. Hmm, tamamdır. Şimdi bir tane daha. Benim waffle'ım çok daha güzel. Buna ne dersiniz? Büyük annenin yemeği daha lezzetli olacak. Aa, bu ne böyle? Hmm, çok lezzetli waffle'lar, duramıyorum. Aman tanrım. Ne? Ne bakıyorsunuz? Aslında challenge'imiz var. Ya ben ne yaptım ki? Neyse tamam pekala kızmayın. Şimdi yapacağım waffle. Ah, ama hamur nerede? Kahretsin bitmiş ya, nasıl oldu böyle? Peki ben ne yapacağım? Ah buldum. Çantamda bir yerde noodle vardı. Harika, ondan bir waffle yapacağım. Sadece sıcak suya dökeceğim. Ve biraz bekleyeceğim. Noodle hazır. Harika. Gerisini waffle makinesi yapacak. Tamamdır. Ben de bu fazlalığı bitireceğim. Bu çok lezzetli. Ya ne kadar yiyebilir. Neyse. Mükemmel waffle'larım hazır. Bu harika oldu. Onu ikiye böleceğim. Gökkuşağı gibi olsun. Ve bulutlar da yapacağım tabii ki kremadan. Harika. Pasta süsü de ekledik. Aa, çok güzel. Gerçekten güzel olmuş. Ama büyük annenin başarıları da var. Baskin Robbins dondurması, çilek ve pudra şeker. Harika olacak. Ekledik mi? Hazır. Bebek kesinlikle çok sevecek. Hmm, ilginç. Büyük annem çok iyi. Ama ben de uğraştım. Hmm, bunu waffle'a dönüştürdüm. Üzerine peynir serpeceğim.
Uh-oh.
Oh hayır. Hapşu. Oh, abartmışım. Her şey yolunda mı? Her tarafın kirlendi. Dikkatli olmalısın. Hadi ama. Temizledim işte bakın. Aa, ellerimi de yalayacağım işte. Çok lezzetli. Terbiyesiz çocuk. Denemek ister misiniz? Hayır, teşekkürler. Pekala. Aa, bu ne? Noodle waffle'ı mı? Ne kadar sıra dışı. Merak ediyorum. Hiç böyle bir şey yemedim. Hmm, çıtır çıtır. Ama lezzetli değil. Kabus. Ben böyle bir şey yemeyeceğim. Of ya.
Vay be, gökkuşağı waffle'ları. Güzellik, eğlenceli. Hmm, tadı da hoşuma gitti.
Hmm.
Muhteşem. Vay be, dondurmalı waffle'lar mı? Mükemmel kombinasyon. Ayrıca çilek de var. Hmm, ağzım sulandı. Aman tanrım, bu inanılmaz derecede lezzetli. Ben daha fazlasını istiyorum. Hmm, büyük anne, yüzde yüz sen kazandın.
Vay be!